Tekrar merhabalar arkadaşlar. Ne yapacağımıza karar verdik. Sökme işlemlerini bitirdik. Yani burada yapabileceğimiz işlemleri bitirdik. Şöyle kısaca bir göstereyim etrafı size. Son halimiz. Buraları sökmüştük bildiğiniz gibi. Buraları söktük, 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 söktük. Ondan sonra şu tablayı geçici olarak koydum. Çünkü orada oturuyoruz. Koltuğu da sökmüştüm. Koltuğun altındaki tablayı da sökmüştüm ama yolculuğa çıkacağımız için geçici olarak taktım. Gördüğünüz gibi şu kaloriferin geri dönüş suyu, onu da kestik. Şimdi buraları da açtık arkadaşlar. Çünkü ciddi bir müdahale yapacağız buralara. Şimdi normalde şu göğüs paneli de sökmüştük biliyorsunuz. Ama ben bunu geçici olarak bağladım. Geçici olarak bağladım arkadaşlar. Çünkü kısa bir yolculuğumuz var otobüsle. AŞTİ'den, yani Ankara şehirler arası otobüs terminalinden usta getirdik. Usta çağırdık. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Otobüsün elektrik aksamını, çünkü biz kabloları kesmiştik böyle. Otobüsün elektrik aksamını kontrol etti. Yani ne yapmamız gerektiğini konuştuk. Şuna karar verdik. Otobüsün mevcut elektrik panosunu, kablolarını vesaire hepsini tekrar çekeceğiz. Çünkü bir sürü şey iptal olacak ve 98 model bir araç sürekli tamir görmüş. Tamir gördükçe habire bir şey kablo ilave etmişler. İşte eski kabloyu sökmemişler. Veya bir cihaz arızalanmış, o cihazı üstüne bırakmışlar, yenisini takmışlar vesaire vesaire vesaire. Bir sürü şey yapmışlar. Şimdi biz bütün elektrik panosunu, elektrik tesisatını vesairesini, her şeyini sökeceğiz arkadaşlar. Söktükten sonra ne lazım bize? Örnek veriyorum. İşte sinyaller lazım, gösterge paneli lazım, devir saati lazım, hız göstergesi lazım, hava göstergeleri lazım, yakıt göstergesi lazım, yağ göstergesi lazım, hararet göstergesi lazım. Bunların hepsini üst üste koyduğunuzda otobüsün en önünden en arkasına 40 tane ayrı kablo gitmesi gerekiyor. Bu 40 ayrı kabloyu biz çekeceğiz. Hangi kablo nereden nereye gidiyor onu bileceğiz. Çünkü artık otobüsü kullanacağız arkadaşlar. Yarın bir gün bir arıza olsa ben bu otobüsün <laughs> içinden çıkamam. Dolayısıyla kendi bildiğimiz şekilde doğrusunu yaparaktan, işte doğru ustayla çalışaraktan yeni bir elektrik tesisatı çekeceğiz. Buna konuştuk. Usta ustayla bunu tartışırken ben de dedim ki o zaman bu iş burada olmaz. Yani çünkü bir sürü alet edevat lazım. Her alet edevatta da ustaya dükkandan götür getir götür getir, ya bu eksikti şu kaldı vesaire olmaz arkadaşlar. Bu arabayı ustanın kapısının önüne kadar çekeceğiz. Ustanın dükkanının önüne kadar çekeceğiz. Orada elektrik işlerini halledeceğiz. Gitmişken belki AŞTİ'de işte başka işler de yaptırırız. Orada yapılması gereken ufak tefek işler var. Onları da yaptıracağız. AŞTİ yolculuğumuz böyle başlayacak. Bu lokasyondan ayrılıyoruz yani. Artık Çankaya Mühye Köyü'nde değiliz. AŞTİ'ye gidiyoruz. Oradan da başka bir yere geçeceğiz.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi ben bu otobüsü Ankara'ya getirdiğimde çekme belgeli yaptırdım. Sebebi de şu. Yaklaşık 11.000 küsür lira zorunlu trafik sigortası ödemesi çıkıyordu. Bütün sigorta şirketlerinde öyle, yani benim bir kusurum olduğu için veya puanım düşük olduğu için değil. Bu otobüsler için böyleymiş. 11.000 lira sigorta ücreti çıktığı için de ben bu otobüsü noterden çekme belge yaptırdım. Çekme belgenin de anlamı şu. Bu otobüs durduğu yerde işte sigortadan, vergiden muaf. İşte kim ne amaçla yaparsa yapar bilmiyorum ama ben şu an kullanmadığım için tadilat amacıyla böyle yaptırdım. Noterde 30 lira bir ücret ödedim. 30 lira karşılığında otobüsü çekme belgeli yaptırdım. Ne oldu? Neyden kurtuldum? İşte birkaç aylık vergi ödemesinden kurtuldum. Sigorta ücretinden kurtuldum. 11.000 küsür lira. Şimdi otobüsü buradan AŞTİ'ye götüremiyorum. Götürmek için geçici plaka almak istedim. Ama geçici plakanın işlemleri de çok uzun ve masraflı. Buna da katlanmak istemedim. Ne yaptım? Bir çekiciyle anlaştım. Çekici gelecek. AŞTİ'ye kadar otobüsü götürecek. En mantıklı bu şekilde düşündüm. Çünkü işte vergi dairesine harç yatırıyormuşsunuz. O harcın ne kadar olduğu belli değil. O harçla birlikte notere gidiyormuşsunuz. Noterden işte belgeyle plaka bastırıyorsunuz falan filan. Bir dünya, bir uzun bir iş. Ben de bunların hiçbirini yapmamak için direkt çekiciyle anlaştım. Çekiciyle de 1000 liraya anlaştım. 1000 liraya karşılık buradan AŞTİ'ye kadar otobüsümüzü götürecek. Ama bulunduğum yerde dik bir rampa var, bir yokuş var. Yaklaşık bir 500-600 metrelik bir yokuş var. Bu yokuşu ben arabayı kullanarak çıkartacağım. Otobüsü kullanarak çıkartacağım. Çünkü yokuşta riske atmak istemiyorum. Yani 13 ton araba, bir de çekicinin kendi ağırlığı, çeker mi çekmez mi, zorlanır mı bilemiyorum. O yüzden otobüs çalıştığı için risksiz bir yerde otobüsü düzlüğe kadar çıkartacağım. Oradan çekiciye bağlayacağız ve çekeceğiz. Şimdiden iyi seyirler dileyim arkadaşlar.
Sağa sola fazla çıkmıyorsun.
Abi şimdi bana iyi baştan anlat. Ben hiç bilmiyorum çünkü.
Sağa sola fazla çıkma.
Tamam.
Çeki demiri var ya, onu dümdüz tut.
Ben şimdi frene, gaza hiçbir şeye dokunuyorum.
Frenle işin var.
Var mı?
Var, benim frenime göre fren yap.
Tamam.
Tamam.
O zaman çok yavaş gidelim.
Yo, normal gideriz ya, sen fren var ayağın altında.
Ben telefonla seni arıyorum.
Tamam.
Korna çalışmıyor çünkü. Hoparlörde dursun, olur mu?
Sıkıntı yok, şey yaparız. Şimdi şuraya bir çıkalım. Rampa aşağı inerken fren sağa sola fazla çıkma ama bak.
Tamam.
Beni takip et.
Tamam. Sen hoparlörü al, koy oraya telefonu.
Tamam, şey yaparız. Kim aç diye gidiyor?
Aha.
Tamam.
O şeyden arkadan otobüs kapısından gireceğiz.
Efendim abi? Lambada şimdi 3'te dursun değil mi?
Evet arkadaşlar, AŞTİ'ye geldik. Korkusuzun işten Kadir abi getirdi bizi. Kadir abi değil mi?
Evet.
Şimdi çekerken gösteremedik. Vincin buraya böyle bir boru mu deniyor, demir mi deniyor, nedir?
Çeki demiri.
Çeki demiri takılıyor arkadaşlar. Sonra otobüsün de burada bir çeki demiri yeri var.
Aynen.
Oraya bağladık, getirdik. Ben tecrübesiz olduğum için korktum. Kadir abi sence nasıl getirdik ya?
Vallahi bu gayet güzeldi yani. Çoğu usta şoförlerden de iyi geldin yani.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Emin ol.
Allah razı olsun. İyi, kazasız belasız geldik. Görüşürüz arkadaşlar.